Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yalı Çapkını dizisinde Seyran'la Ferit'in dergi kapağı çekimi sahnesi çok ilgi çekecek. Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'in başrollerinde oynadığı Yalı Çapkını dizisinin yeni bölümü Star TV'de yayınlanacak. Seyran ve Ferit'in dergi kapağı çekimine katılacak. İzleyiciler bu bölümde ve dergi kapağı çekiminde yaşanacakları çok merak ediyor. Derginin editörü ise Orhan'ın çok eski tanıyan Defne'dir. Beklenmedik olaylar dolu bir gece Ferit'i beklemektedir. Bizden bu kadar arkadaşlar. Videoların devamını gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Hoşçakalın.
I withdraw on the things I make. I turn flaws into flawless traits. I build tall, never capped in space. I won't stop till I hear him say.